Selam millet.
I need to get moving.
Bugün For Honor'ın bir story modunda hikayesinde birinci bölümünde sizlerleyim. Bu arada şunu söyleyeyim.
The Blackstones were coming up the east wall.
Ben de sizinle birlikte öğreneceğim oyunu. Bilgim yok yani. Cahilliğime gelirse kusura bakmayın. Hikayesi şöyle. Belli bir lord kaleye askerleriyle birlikte kuşatma yapıyorlar. Biz de kaleyi savunuyoruz. Şimdi karakteri kilitledik de. Dur. Okey. Biraz da training var burada. CTRL ile okey. Tamamdır. Aa, bizimkiler indirdi. Ben buna saldırmak istiyorum. Ama saldıramıyorum. Aha. Oğlum. Aa. Nasıl yaptım ben onu? Ha, şu an savunuyoruz. Okey. Hop. Şu beyaz ışığın geldiği yerden atak yapacağı anlamına geliyor. Güzel bence. Hoş training olması story modda. Okey. Uf. Bu neymiş lan? Hadi. Sonunda be. Şimdi.
Reinforcements were coming. I needed to hold that wall.
Oğlum bu nasıl kale? Top yok, bir şey yok. Oy. Hareketi kes. Kesinlikle isteyerek yaptım. Anladığım kadarıyla şu mavi çubuğun çıktığı yerin tersine yaparsak. Bu ne?
Ama
The courtyard.
güzel. Ve buradan adam mı geliyor durmadan? Okey. Şöyle checkpoint'i de aldık. Vay. Geçebiliriz. Okumaya gerek yok zaten. Ne gerek var? Oyda. Yalnız ben bir şey anlamadım. Light attack. Okey. Onu anladın mı? Savunmayı nasıl yapıyoruz acaba? Kaçıyorlar. Tek atıyorum lan. Koş koş gel buraya gel. Nereye kaçıyorsunuz lan? Lan bu ne? Allah Allah. Yargı. Aha dojluyor. Herif kayboldu. Ne yapıyorsunuz lan?
Archers!
Keşke hikaye geçmeseymişim diyorum şu an. Buralar checkpoint. Anladığım kadarıyla. Okçular indirmeye gidiyoruz şimdi. Uy. Bu biraz daha... Onuna vurdun. Ha, şu okey. Anladım. Herhangi bir atak yapmadığı sürece savunuyor. Sol solu. Güzel. Hadi bakalım. Şu var ya şunlar hepsi bir... Ne oluyor? Ha, stamina varmış. Okey. Dur dur savunalım azıcık. Biraz stamina kasalım. Saldıralım. Gelmiyorsunuz mu? Öyle. Oradan hareket yapma oğlum. Gel lan. Önce seni keseceğim. Hayırdır lan? Hava atıyordunuz. Neyse. Bizim görevimiz başka. Nereden lan okçular?
Is how it is done, you see?
Şuradalar. Şu bizim adamlara da yardım ederim.
Aa. Bak bu. Bizimkiler hiçbir şeye yaramıyor anasını satayım ya. Stamina bitti. Biraz dinlenelim. Bunlara bak lan, birbirlerine bakıyorlar oğlum, bak şöyle korkma lan vurmaya. Vur şöyle. Hah. Elini korka karıştırıyor.
That catapult's still ready to fire.
Oo, Matrix. Sığırlar lan, buradan da vuramıyorlarsa. Aha. Ulti açtık galiba. Bir kılıçla havana maşallah. Yalnız biz kaleyi savunuyoruz. İyi hoş da kale kalelikten çıktı. Şunların peşine takılalım. Lan bu bizim adam mı? Yo yo, değilmiş değilmiş değilmiş.
That battering ram would end this fight.
Gel. He? Sağdan, soldan, üstten, alttan alırız biz bunu. Gel hadi. Hop. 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 Güzel. Lan ne izliyorsun lan orada? Sığıra bak ya. Bak bak. Bak bak. Korkağa bak korkağa. Oğlum bak şöyle dalacaksın lan şöyle. Aha tek yedi. Bunlar zaten güçsüz askerler. Genelde bosslar zorluyor. Bunlar hepsi normal asker. Mesela şu boss. Yani boss gibi bir şey. Ağır zırhlı. Ama biz buna da tabi sağ sol işi bitiyor. Oo. Ne oluyor lan? Kapıdan gelmiyorlar, bacıdan geliyorlar. Aha. Şov yapıyorsun. Bu lordlar herhalde. <laughs>
Stop!
Tek atar lan bu.
Domini!
Tabi korkudan tüm zırhları çekmiş.
Domini! Show yourself!
Tamam, çekilin arkadaşlar.
These warriors don't have to die. Trial by combat. Right now.
Neyse buralara geçelim.
What? Fight?
Gel bakalım. Savaşın ortasında adamla 1v1 atıyoruz ya. Kuşatmanın ortasında. Oğlum. Bu zorlar ya. Ki zorluyor da yani. Adamın armoruna bak anasını satayım. Ah! Yanlış tuş. Oo. Biraz zorlayacağım bunun staminasını.
He was a warden too, or had been.
Tamam hop. Cık, takip edemedim. Hey de onun kılıcı daha çok vuruyor. Öyle şey mi olur? Sağlı sollu, sağlı sollu, sağlı, hop tepeden.
He's good. I needed to win, but not for Dobney.
Uf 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 uf. Ananı avradını. Tamam, sakin sakin. Aldık biz bunu. Lan onu yapsam var ya. Abi savundum. Damage yedim. Hayırdır lan. Bize Bannerlordçu derler aslanım. Oha şş. Ulti açma.
He was a warden too, or had been.
Daha fazla zırh çekemedim mi lan üstüne?
He's good.
Şu an çok pis fokuslandım oyuna. Şu herifi dodge'lamak için.
I needed to win, but not for Dobney.
Bitti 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 bitti. Hadi alın. Wash. Hayır. Lan dur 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 dur. Almamız lazım bunu. Ah. Uf, hareketi kes. VS bittiğine göre arkadaşlar. Neyse kelleyi aldık biz onu ya. Biz bunu daha hani kesmedik mi?
We were still at their mercy.
Bu da bizim Lord mu? Yo, aynı adam oğlum. Allah Allah. Ne istiyor?
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
Ben de seni seviyorum. Aa güzel. Bitti. Birinci bölümün birinci kısmı bitti öyle diyeyim. Ufak ufak öğrenmeye başladık ya. Dodge moç öğrendim ya, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu hikaye kısımlarını geçtim fakat ben size şöyle bir özet geçeyim. Şimdi bizim bir genel olarak yani kaleler çağlarına dayanarak yani Lord karşılığı işte. Lordlar birbirine rakip. İşte bir Lord var, ismini şu an hatırlayamadım. Çoğu kaleleri ele geçiriyor ve biz de Black Legion olarak o Lord'u durdurmaya çalışıyoruz. Yani bu birinci bölüm bu şekilde ilerliyor. Hani bize sadece yani Lord yardımcısı tarzında bir şey yapıyorlar. Hoş, güzel yani. For Honor'ın böyle bir serisi olmasını istedim ben, seri tarzı. İnşallah hoşunuza gider. İkinci bölümle devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın.